Telefon kapılarından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Serhan. Bugün sizlerle birlikte Supercell'in yeni oyununu oynayacağız arkadaşlar. Clashquest. Şu anda ülkemizde yayınlanmadı. Başka bir yerde yayınlandı ve biz de şu anlık oynayacağız arkadaşlar. Clash Quest'i okey diyeceğiz ve başlayacağız arkadaşlar. Evet. Anlaşılan biraz hikayesi olan bir oyuna benziyor arkadaşlar. Evet, ilk olarak oyun anlatıyor. Oyun gördüğünüz gibi dili İngilizce. Anlaşılan benim adım falan, kendi adınız falan tanıtıyor şu anda. Oyunu da anlatıyor. Tamam. Evet. Şu anlık oyunu anlamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve bence oyunda fena değil arkadaşlar. Bu oyunu daha fazla oynamaya da devam edeceğim. Merak etmeyin. Evet, bunu geçelim biz en iyisi. Çünkü uzun sürecek bu konuşma. Bize sadece nasıl özellikle olduğunu anlatmış diyebilirim yani. Anlattı diyebilirim. Bu arada gördüğünüz gibi haklarımız da var arkadaşlar. Karakterlerin hakları var ve bazılarında süresi doldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Evet. İlk oyunu kazandık arkadaşlar. 150 altın kazanmışız. Ve sanırım şu sandıklardan birini seçeceğim. Yok, hepsini de seçebiliyoruz. 850 altın oldu. Evet, anlaşılan adalar var ve her adada 3 seviyesi varmış. Şu anlık oyunu anlıyoruz yani. Oyunu anlıyoruz. Oyunu anladığım kadarıyla basılı tuttuğumuzda kaç hasar vereceğini gösteriyor. Bastığımızda ise evet, saldırıyorlar. Bu oyun biraz Clash Royale ve Clash of Clans gibi bir oyuna benziyor. Ama başka oyunlara da benziyor yani. Biraz Candy Crush'a da benziyor sanki yani. Evet, bu oyun da bitti ve devam ediyoruz. Ve 3. seviyeye geldik arkadaşlar. Bu oyunda Brawl Stars gibi acaba dikey olur mu diye düşünüyorum yani. Dikey diyormuşum. Yatay demek istiyorum çünkü zaten oyun şu anlık dikey. Ama yatay da olabilir yani, biraz Brawl Stars'ın ilk çıkmış haline benziyor bu oyunda sanki. Evet, gördüğünüz gibi yeni karakterler de var. Karakterler çoğunlukla Clash Royale ve Clash of Clans'tan çıkmış karakterlere benziyor. Brawl Stars'taki karakterleri eklerler mi bilmem ama bence ekleyeceklerini sanmıyorum. Bunu geçelim. Evet, 3. seviyeden başlıyoruz arkadaşlar. 3. seviyeden sonra videonun sonuna gelebiliriz arkadaşlar.
Bana şu büyücü gibi görünenler daha güçlü gibi geldi arkadaşlar. Neden diye soracaksınız. Arkadaşlar neden diye soracak olursanız da büyücüler birazcık Barley'e benziyorlar ama Barley ile hiç alakaları yok. Çünkü bunlar Clash Royale ve Clash of Clans'taki karakterler ve ben de tabii ki de Clash Royale ve Clash of Clans şu ana kadar hiç oynamadığım için tam bilmiyorum yani nasıl bir oyun olduğunu. Evet, son oyuna geldik arkadaşlar. Ama sanki anlaşılan pek de kazanmışa benzemiyoruz. Yeni bir adayı açtık ama maalesef tam kazanamadık. Evet, yükseltebiliyoruz anlaşılan. Aslında bence Brawl Stars'a da biraz benzeyebilir yani. Ve bu arada arkadaşlar ben dili değiştirebiliyor muyuz diye bakmak istiyorum şu anda. Dur bir dakika. Şu anlık mağaza kilitli diyor. Evet, ayarlardan dil var mı bilmiyorum yani dili değiştirebiliyor muyuz şu anlık bilmiyorum. Supercell ID'ye burada bu oyunda da bağlanabiliyoruz tabii ki de. Ben 3. Oyunu tekrardan oynuyorum arkadaşlar. Çünkü tam yapmadım. Ve bu arada idarede de kullanmamız lazım arkadaşlar. Çünkü şu anlık bitme ihtimali de var yani. Haklarımızın bitme ihtimali olduğu için idareli kullanmaya çalışıyorum. Ve sona da geldik arkadaşlar. Haklarımız da bitmedi henüz. Ve kazandık arkadaşlar.
Ve bu arada arkadaşlar yeni karakterimizi de açmış olduk. Ve bu karakterimizi de yükseltebiliyoruz. Evet, yeni karakterimiz de bu olsa gerek. Gerçi bu karakter zaten var diye hatırlıyorum ben. Yok. Anlaşılan biz karakter açmadık diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Ve bence videomuzun sonuna gelelim. Evet, şu anlık oyunumuz bitmedi. Aslında şu anlık kısa bir oyun gibi görünüyor. Yani o kadar da uzun bir oyuna benzemiyor. Ama zaten ülkemizde şu anlık Clash Quest yer almadı yani. Onun için ülkemize gelecek olursa, bu oyun ülkemizde de oynanabilirse o zaman belki ileride daha iyi güncellemelerle oyunda uzayabilir arkadaşlar. Ve bu arada arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Video like atıp kanalıma abone olup videomu açmayı unutmazsınız. Sevgilim arkadaşlar, bilmeyen kişiler videomuzdan daha hızlı haber olabiliyorlar. Neyse videomuzu arkadaşlar ben uzun zamandır video yapmıyordum. O için videoyu nasıl bitiş yaptığımı unuttum yani. Hatırlamaya çalışıyorum ama hatırlayamıyorum. Neyse, videomuzun sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Video like atıp kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmazsınız sevgili arkadaşlar. Bildirim açan kişiler videomdan daha hızlı haber olabiliyor. Neyse videolarımızın sonuna geliyoruz. Yok, olmuyor. Neyse, ilerleyen videomuzdan bunu hatırlayacağım arkadaşlar. Bunu hatırlamaya çalışacağım. Çünkü ben kanalda devam edeceğim. Daha güzel videolar çekmeye çalışacağım ve daha güzel yayınlarımız da olacak arkadaşlar. Onun için takipte kalmayı unutmayın YouTube'da. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay arkadaşlar. Bay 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 bay.